Merhaba arkadaşlar, ben Oğuzhan. Ay Yaşı'nın farklı bir bölümüne daha hoş geldiniz. GTA San Andreas'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet. <coughs> Biraz halsizim. Motoru bozmuşuz. O yüzden sesim kısılabilir. Böyle konuşabilirim. Özür dilerim. Video gelecek. Çok videolar gelecek aslında. Yarın bir sınavım var. Ondan sonra çarşambayla cuma belki fenle sınavı olur. Matematik sınavı olur. Onlara da bittikten sonra artık videolar bomba olarak vın vın gelecek. Hem de okulun kapanmasına 3 hafta kaldı. Oglok İbneyi almaya gidelim. Son video yüklediğimiz video şey miydi? Happy Wheels. Evet, 10 tane Happy Wheels çekeceğim. Sadece 10 tane. Çektikten sonra altındaki yorumlara bakacağım. Ve ona göre vlog çekeceğim. Çünkü her neyse ya. Hastayım. <laughs> Öksürebilirim. Sesim kısık gelebilir. Özür dilerim bunun yüzünden. Çünkü bir de halsizlikte başa vurdu. Hem de ayağım iğneye battı. Ne yapalım? Real gangster, gangster, gangster. Of, hemen görevi bitireyim. 20 dakika olmasını diliyorum. Zaten en son çektiğim Minecraft videosu şeydi. En son çektiğimin birincisi Minecraft rehber düz. Artık düz seri. Başka o 20 dakikaydı. Bu video da uzun olur. 20 dakika olur. 19 dakika olur. O kadar olur.
Hemen bitirmek istiyorum. Çünkü halsizim. Bu videoyu yükledikten sonra zaten birkaç hafta sonra ya da bugün ya da başka bir gün gelir. Ya da gelmez. Allah bilir. Şu halsizliğim gelsin, bomba bomba oyunlar gelecek. Çatır çatır. Pata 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 gidecek. <coughs> Girelim. Arabanın daha ağzını etmişiz. Bir dakika. Kapatalım. Ne olur ne olmaz. Ses duyulmasın. Arabaya binelim. Biz buradan tarayamıyor muyuz? Adamı öldürdün gerizekalı. Mal. Cinayete girdin. Adam gibi sürsek ona yetişiriz. O case mi? Case. Anan anan. Oha. Birden uçtu. Hızlı bin. Şerefsiz hala. Şöyle gitsek. Bir dakika lan. Heh. O case case. Anlaram ve. Ken. Lan. Has düşmedi. Şöyle hemen gidelim. Ya sikeceğim böyle işi amına kodum. Hah göt. Tamam. Aa, onu bir de buraya bırakacağız. Oo.
Nerede lan bu ibne? Ha okla orada. Bir de bu ibneyi eve bırakacağız. Hadi bin göt. Binsene göt. Nasıl düşmedir o gerizekalı ya. Ha lan. Lan çık. Tamam ya. Hah. Gel hadi gidelim. Lan bu yeminle mal ya. Lan sen beni kandırıyor mu? Orospu çocuğu. Göt ya. Kandırıyor ibne. İbne ya. Mal ya. Göt müsün oğlum la sen? En son bölümlerde bunu öldürmüyoruz. Hemen gideyim. Eğer yetişemezsem videoyu kısa durdurup orada kaydetmem lazım. Çünkü çok uzun video olmamasını istiyorum. Arabaların içine daldık. Of. Of of of. Sikeceğim böyle işi. Haydi oğlum. Haydi. Haydi. Ana sikim. Lan. Da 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 bum şe. Ne güzel durdum be. Yeah. Ladder, ladder, ladder. Respect, artı respect. Her neyse. Her neyse. Hay götüm. Vahahaha.
Of of. Her neyse, bizi izlediğiniz için teşekkürler. YouTube, Facebook gibi yerlerden bize ulaşabilir. Oralardan bu videoyu paylaşabilir. Her neyse, hoşçakalın. Abone olmayı unutmayın.